Yani balıklarımı göstereceğim ve kerevitlerim hakkında bir şey söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak puffer balon balığından başlayalım. Bakın burada. Bizimki burada. Hatta fotoğrafını da bir çekeyim. Şu şekilde çok hareketli bir balon balığı. Şimdi burada rainbow shark'ımız var. Biz bundan iki tane almıştık. Biri diğerine didikledi diye başka yere aldık. Şimdi diğer akvaryuma geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik buraya. Şimdi burada bir tane albino rainbow shark'ımız var. Köpek balıklarımız var ve üç tane Japon balığımız var. Sonra iki çöpçümüz var. Nereye, nerelere kaçtınız çöpçüler? Arkadaşlar bir türlü görünmüyorlar. Bakın şu motorun arkasında var bir tane. Şimdi diğer akvaryuma geçeceğiz. Bam. Arkadaşlar şimdi burada iki yeni lepistesimiz var. Şu şekilde çekeyim. Çekemedim. Şu şekilde yapmaya çalışayım. Biraz aşağı doğru tutsak. Aslında pek net görünmediler ama böyle yaptık. Sonra biraz deniz kabuğu attık. Şimdi kerevitlerin akvaryumuna gidelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar kerevitler nerede diyeceksiniz. Kerevitleri verdik. Bakımları çok zor olduğu için. Yani arkadaşlar şimdi ben bir şey daha konuşacağım. Ama tabii ki görüntülü konuşmayacağım.
Arkadaşlar şimdi ben timsah balığı almayı düşünüyordum. Tanesi seksen liraydı. Yani fiyatı uygundu bize. Sonra gittik almaya. Sonra istedik ki işte dediler ki dediler ki işte o fanusta beslenmez. Sonra ben içimden dedim ki ne fanusu, fanusta mı besliyorum ben sanki diğer canlıları dedim. Sonra kerevitleri verdim oraya. Sonra astronot balığımı alsam diye düşündüm. O da çok büyüyordu. O yüzden onu almadım. Sonra ciklet balığımı alsam dedim. Onu da almadım. Çünkü çok büyür dediler. Ve sonunda o rainbow shark'ı bulabildim. Gerçekten güzel bir taneydi. Arkadaşlar yalnız ben biraz rahatsızım. Bir geçmiş olurunuzu alırım. Şimdi, şimdi benim karnım biraz bulanıyor. O ve midem üşütmüş olabilir. O yüzden işte. Ama ama bu hasta halimle bile video çektiğim için bir like ve bir abone atarsanız çok mutlu olurum. Bye.